Açılmasını değil, tam tersine büyüklerin hep kapatmasıyla uğraşmışlar. Allah. Evet, melaike uluvu şanlarındandır. Şeytanları reddeder, kabul etmezler. Yani şey, melaike yapısındandır, kendisine zıt olanı reddeder. E senin fıtratına zıt olanla beraber olamazsın ki. Kezalik bir zatta içtima eden ahlak-ı aliye, kizb, hile gibi alçak halleri reddeder. Yani yapamaz yani. Yalan, yalaka yapamaz yani. Ölür, cesedi de gider ama ruhunu korur. Ruhunu ezdirmez. Evet, yalnız şecaatla iştihar eden bir zat kolay kolay yalana tenezzül etmez. Bütün ahlak-ı aliyi cem eden bir zat nasıl yalana ve hileye tenezzül eder, imkanı var mıdır? Bir tane değil, iki tane güzel sıfat değil. Bütün sıfatlar onda. Acayip bir şey ya. Zaten en zındık şöyle demiş Karl Marx. Çok akıllı, zeki, güzel ahlaklıydı diyor. Bu tarafıyla insanlar aldattı diyor. Şimdi bakın Ustad da diyor ki akıllı ve güzel ahlaklı diyor sizin hududunuzda olan bir kelime değil. Bunu diyemezsiniz. Diyorsanız diyor Muhammed Resulullah'tır. Niye? Çünkü ahlaklı olan yalan demez. Eğer güzel ahlaklıydı diyorsan yalan demediği için güzel ahlaklıdır. Bir insan hem yalancı hem güzel ahlaklı olamaz. Eğer güzel ahlaklıysa yalan demiyordur. Yalan demiyorsa o zaman ben peygamberim diyorsa peygamberdir. Efendim çok zekiydi, çok akıllıydı. Tabii aptaldan peygamber olur mu? O zaman peygamberdir. Yani onların iddia ettiği güya delili zannettiklerinden hakikatin kendisi gene. Aleyhinde